Yine yanmadı. Heh, yandı. Pili bitmek üzere. Bir yukarı. Buraya geldik. İki yana. Bir tane daha. Çünkü buraya baktı. Bir tane daha yana. Okey. Hadi. Kolay mı diye. <laughs> Olmadı. Bu çok zormuş. Bir düz. Bir yana bak. Bir tane daha düz. Bu ne ya? Oha! Gitme! Tırtıl! Düşüyordu, o yüzden kaldırdım. Bu kulağın içinde sayılmaz. Düşüyordu. Bir düz. Çünkü fazla basmışım. Hey, unuttur. Bir tane daha unutturalım. Neyse. Bir. Gittim buraya. Bu tarafa baktık. Bu tarafa baktığımızda bir tane daha düz gideceğiz. Bir. Evet. Evet.